bin dokuz yüz seksenlerin başında Cevher Özden, namı diğer Banker Kastelli, İstanbul'da finans piyasasında yüksek faiz vaatleriyle büyük bir kitleyi etkisi altına alarak devasa bir saadet zinciri kurup insanların güvenini kazanır. Reklam ve çekiliş kampanyaları ile o dönemki fakir halkı ve yatırımcıları ikna ederek büyük yatırımlar toplar. Kimisi evini, kimisi arabasını satar ve parasını Kastelli'ye yatırır. Zaman geçtikçe bankerin sistemi büyür, İstanbul'un dört bir yanında ofisler açar ve her geçen gün daha çok insanın parasını alır. İnsanlar yüksek faiz oranlarıyla kazanacaklarını düşündükçe de Kastelli'ye daha fazla yatırım yapar. Ancak sistem tıpkı çiftlik bank olayındaki gibi yeni yatırımcıların parasıyla önceki yatırımcılara ödeme yapma üzerine kuruludur. Özden, paralarını geri almak isteyen öfkeli kalabalıklar karşısında çaresiz kalır. Baskı karşısında önce yurt dışına kaçar, kaçtıktan kısa bir süre sonra da yakalanır. otuz yedi buçuk yıl hapis istemiyle yargılandığı davada iki yüz elli beş gün hapis yattıktan sonra tahliye olur ve ardından suçsuz bulunup beraat edilir. Bu olay Türkiye'nin en büyük dolandırıcılık skandallarından biri olarak tarihe geçmiş olup o dönemde finans piyasalarına duyulan güveni derinden sarsmıştır. Robottan daha fazla yararlı bilgiler almak için takip etmeyi unutmayın.